Hazır mısın? Rakibin kim?
Testere.
Testere mi? Nerede hani? Görmüyorum hala. Geliyor mu? Hadi bekliyoruz bakalım. Oo, geliyor. Hadi bakalım oturun. Hazır mısınız oyuna?
Hazırız.
Otur bakalım sen de testere.
Yanına mı oturayım?
Otur. Şimdi oyunumuzu gösteriyorum size. Oyunumuz ne? Ülker Yupo'nun çıkardığı bir şey. Bu taş, kağıt, makas oyunu. Ama oyunda çok acayip bir şey var. Ne diyor biliyor musunuz? Kaybeden ketçap aromalı jelibonu tadar.
Hayır. Hayır.
Kazanan şeftalili jelibonu
Hayır.
O zaman oyunu hiç verdik değil.
tadar. Mecbursun artık. Şimdi başlıyoruz. Bu taş kağıt makas challenge'mış. Tamam mı? Diyor ki paketi çevir, oyun başlasın. Hazır mısınız?
Hı hı.
Hazırsınız. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi çeviriyorum. İlk kim isterse o başlayacak.
Ben başlayacağım.
Seni gösterdi. Haydi başla bakalım. Başlayın. Taş, kağıt, makas diye başlayacaksınız.
Taş, kağıt, makas. Ah, aynı çıktı.
Devam.
Taş, kağıt, makas.
Aynı. Bir daha.
Nasıl oluyor?
Taş, kağıt, makas.
Aa, hadi ama.
Taş, kağıt, makas.
Ya neden böyle oluyor?
Taş, kağıt, makas.
Bilerek mi yapıyorsunuz siz yememek için ketçaplıyı?
Ya bilerek yapıyorum.
Ah!
Haydi bakayım.
Sen taş
Son.
Taş, kağıt, makas. Ah, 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 ah.
Allah'ım ya Allah'ım. Aa, yendin mi?
Seni kırarım.
Ben makas yaptım.
Aa, kır bakalım onu. Şimdi sıra ketçaplıyı tatmakta.
Hayır, ben tadacağım.
Bakayım, bakayım, bakayım. Nerede? Evet, iki tane çıktı.
Oo.
Ketçap. Efe'nin. Şeftali.
Ah, ah, ay.
Testerenin. Testere tat bakalım. Efe sende sıra. Tadıyorsun. Efe mızıkçılık yaparsan bir daha oyun oynamayacağız. Efe buraya geliyorsun. Efe.
Ben beğendim.
Sen beğendin mi şeftalili testere?
Bu şeftali güzel.
Efe eğer buraya gelmezsen bir daha oyun oynamazsın ama. Bu tadılacak.
İnsan geleceğim.
Hadi koş bakalım. Üstünde soru işareti var bakalım. Bekliyoruz. Hızlı ol, hızlı, kaçış yok. Bu ketçaplıyı tadacaksın. Ketçaplı jelibon nasıl olur ki ya? Al bakalım.
Ah, ah, ay.
Ağzına. Efe düzgünce. Tamamını at ağzına.
Hayır.
Evet Efe hadi.
Tamamını atmak istiyorum.
Efe tatmak değil o. Yiyeceksin onu. Kaybettin.
Yemeyeceğim.
Efe kaybettin hadi ama.
Yemeyeceğim.
Hadi at ağzına.
Ne oldu?
Ne oldu be?
Ketçaplıyı beğendin mi? Efe ketçaplıyı mı beğendin?
Ciddi misin?
Ketçaplıyı ben... Sen tadamazsın. Sana sıra gelmedi.
Aa.
Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas.
Neyse.
Taş, kağıt, makas.
Bak.
Ah. Taş, kağıt, makas.
Aa, hadi ama.
<laughs> Hadi ama ya.
Bir şey değil mi sen kağıt?
Sen makas.
Hayır, ikimiz de makas yaptık.
Sen makas yaptın, ben kağıt yapmıştım.
Aa!
O zaman seni kırt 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 keserim.
Şaka yaptım, taş yaptım. Hayır, şaka yaptım.
<laughs>
Efe ama mızıkçılık yok. Ne yaptın?
Hadi baştan yapıyoruz.
Hadi devam.
Taş, kağıt, makas. Hayır.
İşte ketçaplıyı tadacak.
Hayır. Ben tatmak istemiyorum.
Sen de tadacaksın.
Çok güzel neredeyse.
Ya ketçaplı olur mu ya?
Ketçaplı.
Hayır.
Tat bakalım.
Ben tadayım.
Hayır.
Tadacak, tadacak, tatmak zorunda.
Güzel mi?
Güzel mi? Beğenmedi. <laughs>
Aslında ben de beğendim.
Kaçıyor. Kaçma, buraya gel. Buraya gel, kaçma. Ya kaçmayacaktınız ama. Oyunu bitirdiler. Çok da güzeldi. Bak ne diyor? Taş makası sarar. Makas kağıdı. Ne diyor? Makas kağıdı keser. Kağıt taşı sarar. İki aynı el de oyun tekrarlanır. İkisi de bundan tattı. Beğendiniz mi?
Ben beğendim.
Ben beğenmedim ya.
Ama şey çok merak ediyorum şunu ya.
Devam edelim mi? He, o sana gelmedi mi daha? Devam o zaman.
Hayır, ona gelmiş olmalı.
Sen...
Ben ketçap değilsem onu da niye öyle?
Aa evet, sen de bunu tadacaksın. Tut bakalım.
O çok güzel.
Efe. Aa.
Çok güzel değil mi bayıldım? Ne oldu ya?
Çocuk bayıldı. Efe.
Efe?
Oyun burada biter.
Şaka yaptım.
<laughs> Oyun burada bitmez. O zaman devam ediyoruz.
Zaten de bacağım gitti.
Çünkü kendini yerlere atıyorsun.
<laughs>
Son turu yapalım. Birebiriz.
Son tur. Hadi bakalım. Kazanan bütün jelibonu alır. İstediğini yer.
Bütün şeftaliler benim olacak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Benim.
Benim olacak.
Bu da, bu da, bu da.
Hadi başlayın bakalım. Birbirinize dönerek taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Hayır.
Evet, Efe kazandı. Bütün hepsi ama Efe testere beğenmemişti. Bu senin, tut bakalım. Testere mecbur.
Hayır ya.
Yine ketçaplıyı tadacak.
Hayır.
Tat bak.
Açalım.
Hayır, buraya gelme, kaçacak. Kaçmak yok, gel buraya.